Evet, e, bu yıl Y K S sınavına dönük e, genel beklentiler diyeceğim öncelikle. E, sınavın e, zorluk düzeyi, müfredat, soru dağılımı, bununla ilgili eminim tahminleriniz vardır. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, e, öncelikle heyecan dorukta, zorlu ve meşakkatli bir yolun sonuna geldik. E, aslına bakarsanız öğrencilerden e, öncelikli isteğimiz bunu algıda bir normalleştirmek, her zaman girdikleri bir deneme sınavı gibi sürecin tadını çıkarmak ve hayallerine bir adım kaldığını bir kez daha hatırlatmak istiyorum.
Hı hı.
iki bin yirmi beş Y K S sınavı ile alakalı herhangi farklı bir beklentimiz yok aslında. Müfredat ve kazanım konusunda her zamanki her sene çıkacak olan, e, konuların çıkmasını bekliyoruz. Ama tabii şöyle bir sürecin içerisindeyiz. E, biliyorsunuz ki geçtiğimiz hafta L G S oldu. E, L G S birazcık zor geldi. Zor gelince sınav adayları, aileler kaygılanmaya başladı. Bu sınavlar arasında bir paralellik olur mu? E, genel bir yorum olarak şöyle olabilir diyoruz. E, artık öğrencilerimizden biraz daha yorum, muhakeme ve analitik düşünceyi gerektiren soruların çıktığını görüyoruz. Yani aslında sınavlarımızda artık bilgiye sahip olmak dışında bilgiyi doğru kullanabilmek, formülü doğru yerde kullanabilmek, yani fonksiyonel düşünme yetisinden, e, bahsediyoruz. Dolayısıyla herhangi bir farklılık beklemiyoruz.
Evet.
Sadece soruların biraz daha analitik düşünce ve yorum gerektiren soru tarzında geleceğini söyleyebiliriz.